Selam arkadaşlar, sizinle bugün ne zamandır video çekmedim biliyorum. Okullar var ya, o yüzden. Dersenize kardeşim ben. Allah Allah. Tamam. Ben bayağı bir kastım. Bak 15.000 kupayı geleceğiz. Geldik geldik. Neredeyse. Tam ucunda kaldı. Neredeyse tam ucunda kaldı. Valla tam ucu. Ben de şunu oynayalım. Şunu oynayalım. Bakalım. Uf, güzel vurdum. Hoppa, çok güzel. Ha, öyle yapana kadar. Yorulmalı geçecek. Kardeşim. Oğlum bayağı vuruyordu da. Şimdi ben ölmeye yaklaştık. Ben ölmeye yaklaştım. Selamünaleyküm. <laughs> Oğlum yeniliyoruz, yeniliyoruz. Hadi bir şeyler yapın. Şunu ben dönüşeyim şuraya tak. Ateş edelim. Tak. Of be. Anam. Hop. Çok güzel oynadım orada. Hayır, görmedim. Aga onu nasıl öldüremezsiniz ya? Üf, çok kötü takıma denk geldik. Aga bu adam çok vuruyor. Dikkat edin. İnternet kasıyor. Hatırlıyor musun ne? Şu hareketi bir daha yapmıştım. Aga dibime gelirlerse var ya. Ya ne yapıyorsun? 3 kişiyle bu savaşacak durumda mı Piper? Piper. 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 Biz nane yemeyecek miyiz şimdi? Ne yapıyorsunuz? Adamsınız. Kaçın. Kaçın, canını seven kaçsın. Hayır ölmeyin. Ya aga siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Yes. Kaç. Geri. Ay. Ay, ay, ay. Ay nasıl takıma geldi engelli. Kaç kaç oğlum, bu ne? Bu ne oğlum, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum? Böyle takım yok. Böyle bir şey yok. Vallahi yok. Vallahi de. Buna gir ya. Öyle takım mı olur? Aga bir farkla kaçırdık ve adam tam vuracaktı. GG yaptık. Yani GG yaptık onlar.
Şöyle bir uğurlu rakam olmuyor. Şuraya. Ortaya. Orada. Hop. Şuraya da bak. Çok güzel. Ah. Üf. Üf. Ah. Çok az kaldı. Of, çok güzel. Bana salın, bana. Benim ultim var ya. Benim ulti var. Ulti. Bunun bu ogo bin bin vurmak ne? Ya Oga ne yapıyor? Ya bak böyle oyuncularla oynamayın bak. Böyle top kimdeyse onun yanına gideceksin ya da adamlar da onu öldürmek için gideceksin. Bu kadar kolay bir şey. Uf, çok güzel. Gol yersek o Mortis'in suçu şu an. Benim sayemde gol yemedik. Mortis. Biraz Oğlum bin bin vuruyorum. Hayır. Vuramıyoruz. Ama evet, canım çok az. Az şuna. Can diye bir şey kalmadı bende. Ölme. Ölme. Sabrilik yapma. Aga nasıl ben orada bir şey yap. Aa, çok zor. Noob bu adam var ya, şu Mortis noob. Ya böyle noob mu ya? Üf. Çok iğrenç oynuyorlar ya. Gördünüz değil mi? Ama o kadar da GG olmayın. O kadar da kötü oynamayın. Bak ben ikisini de üstüme çekiyorum. Onu da gol atmayın zahmet. Onu bir at yani. Ultinin attığı zaman yani. Havalara da girmeyin. Bak orada adam var. Çüş. Oğlum pusma ya. Pusma Mortis. Hadi sen pussun bak ne olacak şimdi. Bak canım çok azaldı. Oğlum öleceğiz ya. Ölüyoruz. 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 Hoppa. GG. Hayır. Hayır. Mortis senin var ya ben kafanı kırayım ya. Ya senin gibi oynayacağın oyuna Mortis ya. Senin gibi oynayacağımız oyuna ya. Uf. Ya görüyorsunuz yani bana böyle takımlar denk geliyor yani. Yani her zaman bana böyle takımlar denk geliyor. En kötü bak ne kadar kötü takım şey varsa o geliyor bana. Bana çok canlı olan bir karakter lazım. Bakayım şunun canına. Oo güzel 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 güzel. Adamın dibidir. Herkesi ezer. Adamın canını sıktırmazsın. Sıktırmaz.
Ye. Ye. Deme taka pata pata. Hava kapalı. Yes, deme takalı. Oğlum şunun vuruşuna bak. Bak vurduğum gibi vallahi can geliyor. Yani mük gibi takım. Aslında havalı atmak isterdim de havalı atmayın arkadaşlar yani. Bir kere adam havalı atmaya çalışmıştı. Nane yemiştik. 2-1-0 gibi bir şeydi. E ne oldu? Ne oldu? Havalı ya. Havalı hareket yaptı. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Böyle kaybettik. O yüzden yapmayın havalı hareketi. Yapmayın. Bak Tara, bak Tara. Alo bak. Çık. Çıkacaksan çık. Çıkmayacaksan çıkma. Dur ben geleceğim. Neden öyle yaptığımı söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü bu Tara çıkacak gibi değildi. Ay kabul edecek gibi değildi. Böyle bekleyecekti. AFK galiba. İnternet kasıyordu galiba. Of güzel. Oğlum can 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 can. Şuraya can basadı koyduk. Benim sayemde. Anam senin ben. Bir de böyle duruyor, bekle bekliyor. Uf, vuruyorum ya, can geliyor aga can. Anam vurma bana. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Şimdi havalı hareket yapmayalım. Sözde can yeri açtı. Bak bak ben burada sınırsız can gibi bir şey var. Burada tam burada bak. Ya bana vurdun zannediyorum. Pa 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 pa. Şöyle bunu da. Evet çok uzakta evet. Hadi onu öldür, öldürürsün. Ultini atacak bir durum muydu orada? Söyleyebilir misiniz? Size soruyorum. Orada ulti atabilir miydi? He. Orada ulti atacak durumda mıydım? He sence? He sence? Hı? Durumda mıydım? Yani o yüzden bu çıkış Frank iyi oynadı. Yani valla Frank'e aferin diyoruz, alkışlıyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yes demek takalım. Lan Mortis, iki tane Mortis diye bir şey yok aga. Öyle bir yok. Bak bak pusmayın aga, böyle pusmayın ya. Bir görmüştüm aslında. Al. Aa, bizim nooblar. Bunlar bizim noob. Ya of ya, bizimkiler çok noob ezik ya. Ya ikiniz neden oraya gidiyorsunuz? Yani bir beyin lazım size ya. Akıl beyin hocanız kimdi sizin? Akıl beyin hocanız kimdi? Akıl beyin hocanın kim senin? Allah'ım Böyle. Az önce sanki iyi, iyi bir şey yaptın da. Al. Siz hep böylesiniz zaten. Demet tacım. Yenildik takalım. Arabaya bindik. Demini takalım. Gene yardımımızda beni takalım. Ne çal bize çal. Allah'ım ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bin bin vuran adam. Bin bin vuran adam. Ha, anne. O, o, o. Ya bizimkiler ne ama ya. Hadi arkadaşlar hoşça kalın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay. Şunu giyip de bitirek. <laughs> Bir de yapacağım. Bir dakika. Dur bir dakika öyle bitireceğim. Şunu.